Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Gel gel buradan gel. Burası sakin. Anam gelme gelme, kaç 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 kaç. Ve maçın oyuncusu. 2 gol attım ya la ben. Aha Penny. Süper Ender. Bu da Norm Ender. Arkadaşlar Brawl Stars maceramız başlıyor. Biliyorsunuz anket yapmıştım. %70'iniz oyna demiş, %30'unuz oynama demiş. %30'una çok saygılıyım ama onlar bir de yorum yazmış. Demiş ki abi eğer oynarsan abonelikten çıkarım. Seni döverim, yakalarım, okul çıkışına gelirim falan demiş. Arkadaşlar niye tehdit ediyorsunuz ya? Bir de Brawl Stars'ı Babi oyunda farkıyla izleyin arkadaşlar. Bakın yemedim içmedim kutularımı biriktirdim ve sizin için açmadım. Her gece rüyama girdi bu kutular. Arkadaş bunun içinden ne çıkacak acaba? Bana bir tane efsanevi karakter mi çıkacak? Sırf siz görün diye açmadım kutuları ya. Toplu açılış yapayım dedim ya. Bir de bu Brawl Pass denen şey varmış. Onu da arkadaşlar paramız var ama aktif etmiyorum. Yeni sezon mu ne açılacakmış? Onunla ilgili bir bilginiz varsa aşağı yorumlara yazın. Evet arkadaşlar toplu kutu açılımını biraz sonra yapacağım. İlk önce birkaç tane böyle atıştırmalık oyun oynayalım. Bakalım neler yapabileceğiz. Siz de beğenecek misiniz? Evet şimdi size bütün karakterlerimi göstereceğim. Aa bu kadar fakirim la. O ne lan? 8 tane karakter var. Hangisini seçsem ki hepsi birbirinden kötü. <laughs> Oğlum ya şu Bull iyiye benziyor. Bari onu seçeyim. Arkadaşlar günün sorusunu da sorayım o zaman. En çok istediğiniz karakter hangisi? Yorumlara yazın. Efsanenin doğuşu. Çok mu iddialı oldu lan acaba? Allah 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 saldır. Lan ne oluyor? Mermi bitti ya la. Anam öldürecek beni. Ver kardeşim ver. Sağ taraftayım. Lan aslan orta. Gel gel buradan gel. Burası sakin. Anam gelme gelme, kaç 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 kaç. Bak hepiniz bana saldırıyorsunuz bak. Bak yeminimi bozdurmayın bana. Lan. Lan gitti enerjim. Yeter ulan. Oğlum sıkıntılı anam. Lan enerjim kalmadı. Lan. Nerede lan beni pırtlatan? He? Gelin gelin. Oğlum ben teke tek geliyordum lan. Niye 3 kişi saldırdınız bana? Aa oradalar. Gel gel. He ne oldu lan? He? Arkadaşlar hadi kendinize gelin oğlum ya. Video diye mi böyle yapıyorsunuz? Biz ne güzel yeniyorduk bütün maçları. Gol yemememiz lazım. Hepiniz kaleye. Kaleye geçin, geliyor vallahi. Manyak geliyor vallahi. Geliyor lan. Mutlu musunuz arkadaşlar? Hepimiz kalenin içindeyiz ve gol oldu. Bu saatten sonra af yok. Bak adam akıllı oynayın. Maçı vermiyoruz arkadaşlar. Yenemiyorsak bile yenilmeyeceğiz, tamam mı? Oğlum daldım yine işlerine. Allah'ım.
Hah, vur lan vur. Lan göremiyorum bir şey. Allah'ım gol mü oldu? Gol. Allah'ını seven defansa geçsin, gol yemeyeceğiz. Hadi arkadaşlar biraz paslı, biraz daha oyna hadi. Oğlum ben niye basıp basıp saldırıyorum lan? Ama bayağı, bayağı kişi öldürdüm ha hadi. Nereye saklandı la bu? Vur lan oradan vur. La alsana topu. Ver bana ver, boştayım. Ver bana. Oğlum aha. Lan her taraf gitti lan. Uzatmalar oynuyoruz hadi. Hedef belli arkadaşlar. Atamıyorsak yemeyeceğiz, tamam mı? Lan oğlum karşı rakip de güçlü lan. Vurduğunu yıkıyor yemin ediyorum. Lan öl. Öl lan. Anam. Sıyırdık vallahi, son anda sıyırdık. Vay arkadaş bana niye saldırıyorsunuz? Dur lan şu sağ kanattan bir gideyim. Sol kanat mı sağ kanat mı? Nevrim döndü dur. Ulan o nasıl bir şut öyle ya. Lan atla kale boş lan, vursana. Vay arkadaş boş kaleye vurmadı ya lan. Neyse geliyorum lan. Ben siz bir şey yapamadınız yemin ediyorum ya. Oğlum. Oğlum bana saldırmayın. Şu topu alsam vallahi süper çekeceğim. Artık yapacak bir şey yok. Allah! Lan top niye önüme gelmedi? Lan ateş etme. Yapma. Lan maç bitti ya. Tüh, ilk maçımızda berabere kaldık, iyi mi? Arkadaşlar bir de biliyorsunuz Brawl Stars'ta böyle yorum yazıyorlar challenge'lı falan. Benim de yapabileceğim şeyler varsa yorum yazın, bir onlara bakayım, yapabilirsem sizler için yapmaya çalışacağım, tamam mı? Hadi bir maç daha yapalım, ondan sonra kutu açılımına geçeceğiz arkadaşlar. Bu da benim challenge'ım olsun. Maçı yemeden kutu açılımı yok. Hadi gençler bu maçı alıyoruz. Vallahi kutu açılımı yapmam lazım ha, haberiniz olsun. Oğlum topu niye kimse almıyor? Dur ben alayım. Lan şu sağdan gidiyorum oğlum, çalılıkların arasındayım, ses yapmayın. Bir vurun onları. Allah gidiyor. Lan gördün mü beni? Aa! Gol mü? Gol attım. Çok iyi başladık oğlum, siz adamları oyalayın, ben gol atarım zaten, sıkıntı yok. Golcü adamım lan ben. Dur. Aha yine aldım. Bu sefer sol kanattan gidiyorum arkadaşlar. Ha yardım, vur ona. Allah boş kale. Lan. Kral vurdu, gol oldu. Kral attı. Ve maçın oyuncusu 2 gol attım yala ben. Neyse arkadaşlar, yıldız oyuncu çok önemli değil. 2 gol attım yala ben. Sonuçta biz takım olarak kazandık değil mi? 2 gol attım yala ben. Arkadaşımızı tebrik ediyorum. Yıldız oyuncu benim olmam lazım. Tamam sakinim. Arkadaşlar kutu açılımına geçeceğiz zaman çok sinirlendim ya. Şurada bir çift kişilikli bir şampiyon alalım da ondan sonra geçelim ya. Buraya kadar da izleyip abone olmadıysan ayıp vallahi sana. Şşt, sana diyorum kardeşim.
Hepsi benim.
Lan.
Hepsi benim. Ben alacağım onu.
Kız.
Bırak onu da bana.
La.
Hepsi benim.
Orta ya biz. Ben alacağım. Lan birini zor kaptım ya. La orta az biz, niye hepsini sen alıyorsun? Hadi bak yine kurtardım seni ha. Gel buraya. Lan öl. Ha. Eşek TV diye hesap mı olur ya? <laughs> Kız sen niye gittin saklandın oraya? Gel savaşalım gel. Takip et beni. Bak la çalılıkların arasına giriyor ya. Vay arkadaş seninle işimiz çok zor.
Oh ben buradayım.
Ben oraya hiç dalmaya mıydım ya? Kızım, kardeşim, canım biraz savaş savaş. Beni bırakıyorsun hep burada. La kaç, la kaçma, yine bıraktı beni burada. Hep senin yüzünden ölüyorum ya ben. Bir şey soracağım, buradaki amacımız ne?
Hayatta kalmak.
Vallahi çok doğru söyledin, çok mantıklı bir yaklaşım. Onun için ne yapalım, ölmeyelim değil mi? Ama saldırıyorum ama sen kaçıyorsun. Sen kaçtığın için ben ölüyorum. Yeter ulan. Öl. Aha. Birinci mi olduk la? Vay be kardeşim güzel. Anlaşamasak da yine birinci olduk, helal olsun. Evet arkadaşlar, şimdi sizler için biriktirdiğim kutuları açma vakti geldi. Allah'ım sen konuyu biliyorsun. Amin. Evet, ilk büyük kutumuzdan ne gelecek? Bakalım 3 tane yok. Arkadaşlar 69 altın geldi. O böyle 40, 41, 32 falan oldu mu oradan bir şeyler çıkma ihtimali var. Bunları da öğrendik yani, o kadar da cahil değiliz oğlum. Brawl Stars'a başladık yani, azıcık araştırdık. Bakalım bu büyük kutudan ne gelecek? Yok. Bundan da bir şey gelmez. Aha mega kutu. İlk mega kutumuz arkadaşlar. Aman tanrım dedim. Ne çıkacak? Ne olur güzel bir şey çık. Allah'ım hadi. Anam. Aha Penny. Süper Ender. Bu da Norm Ender. Arkadaşlar ilk mega kutumuzdan Penny çıktı. İyi mi ki la bu? Oğlum hiç karakterleri de bilmiyorum vallahi. İnşallah güzel dediler ki efsane falan çıktım mı, böyle kırmızılı mırmızılı bir şeyler çıktı mı güzel oluyor dediler ama. Hatta en iyisi sarı, böyle sarı arka planlı olanlarmış. Aa büyük kutu. Yok lan bir şey çıkmıyor bunlardan ya. Neyse be kardeşim paramızı da ver. Şu büyük kutuları geçelim hızlı hızlı. Çıkmıyorsunuz, gelin gelin gelin. Savaş kutusu. Aha. Lan yok bundan da bir şey çıkmadı ya. Oğlum bir tek mega kutulardan mı güzel şeyler çıkıyor la? Yoksa bende mi şans yok? Bende onda da bir şey çıkmıyor arkadaş. Ver altını. Aa. He Brawl pası almamız lazım. Evet bunun için. Onu yorumlara yazın arkadaşlar. Etkinleştireyim mi etkinleştirmeyeyim mi? Şimdi şuradan devam edelim bakalım. Bir 50 altınımızı. Büyük kutu. Bakalım şey gelecek mi, gelmedi. Aha mega kutu. Allah'ım ikincisi. Aman ya Rabbi. Allah yine altı yazıyor. Lan ne gelecek acaba? Gözümü kapattım.
Ne geldi lan siz söyleyin. Açıyorum lan. Oha! Oğlum gizemli diyor, iyi mi lan? Lan bedava kutulardan böyle şeyler geliyor mu? Lan acaba besmele çektim ondan dolayı mı geldi la? Allah'ım inşallah güzel bir şeydir. Neyse savaş kutusundan devam edelim. Bir tane daha herhalde mega kutumuz var. 3'te 3 mü yapacağım lan? Herkese böyle mi geliyor ben anlamadım ki. Yoksa benim mi şansım arkadaşlar? Vallahi hiç bilmiyorum şu anda. Evet şu savaş kutusunu da açalım. Bunlardan hiçbir şey gelmedi ya. Şu büyük kutulardan falan da geliyor dediler ama. Bakıyoruz yok. Anca boş ıvır zıvır şeyler. Boştan yere taşıttırıyorsunuz ya. Lan ver birine ver fark etmez şu anda kutular. Aa, bizim Tara'ya verelim ya. Oğlum bunun duruşu falan çok iyi ya. Lan Penny'e vermişiz yanlışlıkla neyse. Allah heyecan bastı iyicene beni. Aa mega kutuya 2 tane kaldı arkadaşlar. Allah'ım onda da inşallah güzel bir şey çıkar ya. Efsanevi yazınca çok güzel oluyor arkadaşlar. O hiç gelmedi bana. Daha çünkü ilk defa açıyorum. Haydi bismillah. Biraz okşayalım. Ya Rabbim ne olursun. Ne olursun güzel bir şey. Allah'ım yine altı. Yine altı. Geliyor. Geliyor kral geliyor. Kral geliyor. Ana süper ender. Lan bir espri vardı aklımda, onu yaptım ki acaba? Yok neyse yapmayayım. Arkadaşlar benim günlerdir beklediğim rüyalarıma giren kutulardan çıkan karakterler bunlar. Siz beğendiniz mi karakterleri? Acaba ne gelseydi daha çok sevinmemiz gerekiyordu, onu da söyleyeyim de bir daha çıktığı zaman çok sevineyim oğlum, anlamıyorum ki. Eğer bunun gibi kutu açılımlarının devam etmesini istiyorsanız ve Brawl Stars'a devam etmemi istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şu sağdan soldan diğer Roblox ve Fall Guys videolarını da izleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.